Merhaba arkadaşlar, hoş geldin, ben Nihat. Bugün sizlerle bir video ile karşınızdayım. İsminden anlaşıldığı gibi, yani videonun isminden anlaşıldığı gibi bir giveaway duyurusu. Ee, direkt konuya gireceğim, fazla uzatmayacağım videoyu. Ee, önce videoya girmeden önce, videoya girmeden önce diyorum pardon. Ee, konuya girmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Ee, Resilient Focus bir de e, Zeus diye bir tane video yayınladım bu videodan önce. Gidip ona da bakabilirsiniz. Ee, zaten ekranda falan çıkmıştır. Arkadaşlar şeyin videonun altında böyle yorumlar gelmeye başladı. İşte yok bu fake, yok bu şöyle, yok bu yok e, kendi hesabı değil vesaire vesaire. Ben bunu zaten kendi hesabım olduğunu söylemiyorum. Orada zaten ismini değiştirmişim. E, yorumlara da yazdım ki arkadaşlar cevap da verdim. Sonra baktım ki arkadaşlar yorumlarını kaldırmış. E, burada da söylemek istiyorum. Arkadaşlar o hesap benim değil. E, bir çaldığım hesap, yani bir yabancının hesabı. E, çocuktan çaldım, sonra ismini değiştirdim. E, ki scammer, ismini vermek istemiyorum. E, çaldıktan sonra gittim ismini değiştirdim. Sonra e, ne oldu? Gittim eşyalarını yarısı, yarı eşyalarını Türkiye'de attım. Sonra yarı eşyalarını da bu giveaway için World topladım. E, ondan sonra yani hala bunu, bunu yapıyorum ve buna rağmen de küfür yiyorum. Bu beni üzüyor. E, dislike'ları da kapattım zaten. E, bu dislike atan arkadaşlar ki bana bot atan bazı insanlar var. E, yakında onlar da cezalandıracak. E, ben partnerimle falan görüşeceğim. Onlar da teker teker ceza yiyecek. Ee, dediğim gibi ben o hesap benim diye benim diye bir şey demedim arkadaşlar. Sizleri kandırmıyorum. Ben altına da yazdım. Ee, bu hesap benim değil. Ee, Scammer'ın çaldığım hesabın e, pardon hesabın diyorum. Çaldığım bir çocuğun hesabı. Kendisi de Scammer. Ee, çaldığım bir çocuğun hesabı. E, zaten onun da videosu mutlaka gelecek birkaç haftaya. E, şu an onları renderlamaya falan bayağı uzun video. E, eğer koymazsam da zaten biliyorsunuzdur. Tam şu an şey yapamadım. Ee, bir sürü video çektim çünkü. Hangisinin arasında bilmiyorum. Eğer bulmam biraz zaman alacak. Koyarım, izlersiniz videoyu. Ee, neyse. Şimdi direkt konuya girmek istiyorum. Ee, bir giveaway, giveaway'imiz var arkadaşlar. Ee, bu giveaway'imiz şu adlı dünyada gerçekleştirecek. Eğitim adlı dünyada. Şöyle yazılıyor. Hemen göstermek istiyorum sizlere. Eğitim. Böyle yazılıyor. Ee, herkesi buraya bekliyorum. Ee, bugün günlerden hangi? Ee, Salı bugün. Perşembe gününde saat tam e, üçte, üç buçukta ya da dur. Dur bir dakika, kuzenime sorayım. Ulaş şey var mı? E, üç ya Perşembe günü yüzme var mı? Tamam, Perşembe yok. E, Perşembe üç buçukta e, Bu dünyada olun üç otuzda öğleden sonra arkadaşlar, akşam falan değil, öğleden sonra üç otuzda bu dünyada olun. üç bin abone için yeniden hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, yaptığınız destekler için de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, ama fakat hem destek verip hem de böyle yorumlar yazmasını cidden beni çok mutlu edersiniz. Ee, hala şu Ceyhun konusunu şey yapan arkadaşlar var. Arkadaşlar ben iki tane video çektim, gayet de güzel anlattım. Bazı anlayan arkadaşlar var, bazı anlamayan arkadaşlar var. Bana site sitesi var diyen kişinin sitesi var. Ben gayet de güzel ifşa aldım kendisini. Ee, dediğim gibi daha fazla konuyu uzatmak istemiyorum. Eğer dislike'lar böyle çok fazla gelmeye başlarsa mutlaka yorumları vesaire vesaire kapatacağım. Ee, dislike'la benim bir zararıma gelmiyor arkadaşlar. O da sadece bir sayı artıyor. O sayıda kendi kötü, kendi e, kişiliğinizi belli ediyorsunuz o dislike atan arkadaşlar. Başka bir şey değil. Evet, dediğim gibi eğitim dünyasına hepinizi bekliyorum. Perşembe günü, e, bu hafta Perşembe günü e, hangi dünyada? Eğitim dünyasında saat üç otuzda hepinizi bekliyorum. Hatta bu videoyu izledikten sonra gelip arkadaşlarınızla takılabilirsiniz. Ben buraya P J M R, Z J M R falan alacağım. E, bu arada Okus diye bir tane dünyamız vardı arkadaşlar. Ben orayı sattım. Ee, o zaman Ceyhun'la falan aramız kötü değildi. Ceyhun'a satmıştım. Ee, sattıktan sonra işte bu kavgalar falan başladı. İşte ee, satan aksesleri falan kırdı. Dediğim gibi yeniden akses satıyorum. Eğer almak isteyen arkadaşlar varsa alabilirsiniz. Kimseyi ben zorlamıyorum. Boğazına yapışmıyorum. Alın diye akses. Ee, çıka, akşam çıka, akşam saat bir, iki, on iki gibi çıkarken aksesleri alıyorum. Sabah e, on iki gibi aksesleri geri veriyorum. Ee, eğer tabi isterseniz aksesleri yine de verebilirim. Ee, yani pardon, ister, istemezseniz de vermeyebilirim. Yani e, dünyaya girmezseniz de vermeyebilirim aksesi. Her, her istediğiniz saniye verebilirim. Ben açık olduğum sürece. Zaten mutlaka bu dünyalarda takılacağım ben. Ee, de, başlığınız ve değerleriniz için de Sarhoş Kedi Fan Dünyası'na gelmeyi de unutmayın. Evet, dediğim gibi kendinize iyi bakın. üç bin abone için gerçekten sizlere çok teşekkür ediyorum. Ee, bu dislike'lar sadece bir sayıdır arkadaşlar. Bir kötü bir niyet, kötü bir şey yok yani. Bana bir zarar yok. Falan bazen soruyorlar arkadaşlar niye böyle de fazla dislike yiyorsun. Bana bir zarar yok, merak etmeyin. İstediğiniz kadar dislike atın bu videoyu izleyen arkadaşlar. Yine dislike atabilirsiniz. Cidden benim için hiçbir sorun yok. Evet, e, bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.